Evet, e, bugün çok enteresan bir işlemle karşı karşıyayız burada. Efendim sizi bir tanıyabilir miyiz? İsminiz neydi?
Ben Yük- Yüksel Kaya, Çarşam, Samsun Çarşamba Aşağı Dikencik Köyü. 40 seneden beri bel çekerim. Bel çekme derken boyun fıtığı, bel fıtığı, bel kayması üçü birden. Beli hiç ellemem. Boy- boynundan çekerim, kurtarırım vatandaşı.
Bu çek, çek vatandaşın ağrısı varken çektiğiniz zaman iyi oluyor mu?
Evet, evet.
Herhangi bir mağduriyet olmuyor.
Hiç olmuyor, olmaz da.
Şimdi burada bel çekecek miyiz canlı yayında?
Evet, beli hiç ellemeyeceğim, boynundan çekeceğim.
Boynundan çekeceğiz. Evet tabi burada bir de hastamız var.
Evet.
Bakalım hastamızın nesi varmış efendim.
Evet. Sor.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Neyiniz var?
Bel fıtığı teşhisi koyuldu.
Evet.
10 yıl önce bir operasyon geçirdim. Ee, tekrar bir ay önce e, ağrılarım başladı. Bunun üzerine bir MR çektirdik. Ee, doktor daha önceki ameliyat yerinizde tekrar nüksetmiş dedi. Bu kadar.
Yani Yüksel Bey bunun eee, uzmanı mı sizce?
İnşallah, inşallah önce Allah ön- önce önce Allahu Teala'ya e,
Evet canlı yayında çekeceğiz bu beli.
Evet.
güveniyoruz, sonra Yüksel amcaya.
Yüksel amcaya şimdi tekrar döneceğim de. Yüksel amca şu elindekini bir gösterir misin? Bu ne?
Bu e, boynuna takıp hastam boynunda, benim de boynumda.
Hı.
Bundan beraber dengeyi sağlayıp tık çekiyorum.
Bu bel çekme işini siz nasıl başladınız?
Hastanın
Nasıl öğrendiniz?
e, babamın hastalığı dolayısıyla İstanbul'da öğrendim ben bel çekmeyi.
İstanbul'da öğrendiniz.
İstanbul'da öğrendim. E, 40 senedir de bu işi yapayım. Öyle
Evet çekelim bakalım bel çekme, boyun bu e, canlı canlı bunu bir yapalım burada. Canlı yayınımızı şöyle.
Evet.
Nereden başlıyoruz şimdi?
Şimdi hasta yatacak.
Hasta yatıyor buraya efendim. Bir de kemer
Sırt üstü yatacak.
Sırt üstü.
var beline kemer bağladınız.
Evet.
Evet.
Ayakla buraya gelecek sırt üstü bu tersi.
Bakalım.
Ayakla bunun üstüne gelecek.
Bak.
Evet beyefendi zaten şöyle yatarken zorlanıyor tahmin ediyoruz.
Evet.
Evet şöyle.
Böyle yatamayanlar bile var.
Yatamayan bile var.
Evet.
Yatamayanları da düzeliyor mu beli çek çekildikten sonra?
Evet. Evet.
Beni götür.
Düzeliyor. Onu getireceğiz.
Evet.
İki, iki gün önce kap- yukarıdan çıkamadı badallardan yukarıya hasta. Yürüyerek gitti giderken.
Merdivenden çıkamadı. Burada çektikten sonra yürüyerek gitti.
Evet, gerçek.
Evet bakalım.
Termeden gelmişti.
Evet sevgili takipçilerimiz şu anda şuradan daha görüntü güzel.
Efendi kendini bırakacaksın.
Evet.
Nasıl bırakacaksın? İğne vururken nasıl bırakayım öyle bırakacaksın. Ee, yapması bizden, şifası Allah'tan. Şifayı Allah verecek inşallah. Sıkma.
Serbest.
Sıkma kendini, o olmuyor. Büyük soluk al bırak bakayım. Al büyük, al, al.
Korkarak alıyor.
Hadi geçmiş olsun. İşte bu kadar yat.
Yat. Yaptığımız işlem bu kadar.
Olay bitmiştir.
Şimdi çektiniz.
Bel çekme bu.
Evet.
Çek, bel çekme bu.
Evet hastayı bakalım biraz bekleyelim hastanın nasıl bir e, sonuç çıkacak ben de merak ediyorum.
Tabi az yatsın. Aynen öyle.
Şu anki yaptığı işlemi bir sor bakalım Yüksel abi.
Bu, an, bu anki yaptığı işlemi e, tabii ki biraz anlatacaksın bize. Ne yaptık şimdi?
Boyun fıtığı, bel fıtığı, bel kayması, kireçlemeler bunların hepsine faydası var bunun.
Bu çekmenin.
Evet.
Bunu siz bir de- diğer arkadaş yukarıdan böyle askıya aldınız arkadaşı.
Evet.
Askıya aldığınız zaman mı çekiliyor?
O, o, o geri çekti, ben bu yana çektim.
Şimdi
Gerdiniz.
Evet.
şimdi e, hastanın e, kendini rahat bıraktığı esnada karşılıklı işaretleştik ve çektik.
Onu bulmak.
Hastanın
Ne kadar yatacak?
Yok.
yatmasına daha gerek yok.
Gerek yok, kalkabilir. Yan
Kalkabilir.
Yani yan, yan dönüp kalkacaksınız
dönerek kalk.
Yan dönüp kalkın.
hocam. Sağlam da olsanız yan dönüp kalkacaksınız.
Evet, böyle kalkacak.
Evet.
Bakalım. Hastamız ne hissediyor?
Hastamız hiçbir şey kalmayacak inşallah.
Bir şey hissettiniz mi?
Bir şeysi kalmayacak.
Evet Allah.
Ağrı, ağrı gitmiş.
Nasıl?
Ağrı gitmiş şu anda. İnşallah bir daha bir daha şu anda ağrı yok.
Ağrı yok mu?
Evet.
Yatarken
Biraz önce ağrıyor muydu?
Evet.
Allah Allah.
Rahat edemiyordu.
Evet.
Ağrıyor muydu?
Ağrıyordu tabii.
Buraya gelirken.
Evet. Ben ara, ara- aracı zor sürerek geldim buraya. <laughs> Ordu'dan geldim. Yolda zor bir, bir tarafıma yattım, bir bir tarafıma zorla sürüye, sürerek geldim. Şoför kendim.
Bak.
Şimdi giderken neye dikkat etmesi lazım?
Allah razı olsun inşallah.
Araba kullanacak şimdi.
Giderken neye dikkat etmesi lazım?
Klima yakmayacak, üşümeyecek, şey etmeyecek, açmayacak. E, cam açmayacak. O dokunur terlerse.
Biraz istirahat edip mi gitsin yoksa gidebilir
Malzemeleri kaldır,
Yok, gidebilir.
mi?
malzemeleri kaldırdık ama başka daha çekilecek olan var mı?
Sen ayağımda ağrı var diyordun.
O, o, hoca,
Ama ayak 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 çekmiyor. Bel, boyun.
hocam, hocamı çekeceğiz. Onda vardı.
Hocam hocayı çekeceğiz mi?
Efendim.
Aha.
Ver hocam sen şeyi bana, görüntüyü. Hocayı da çekelim efendim.
Abdullah, Abdullah Başar'ın imamını da çektim
Şu
Evet.
belki ben.
kuşburnağını bir içelim ondan sonra çekelim.
Bu canlı yayında bunu çeksek sonra içsek.
Ama su var o zamana kadar.
Olur.
Yayını bitirelim burada. Zaten işlemi gerçekleştirelim.
Evet sevgili takipçilerimiz e, burada bel çekiyormuş. Hatta benim de boyunlarımda bir ağrı var. Şimdi e, ben de çektirsem mi çektirmesem?
Ağrı.
Evet, hiç olmazsa yarar var.
Mahsuru yok.
Zarar yok benim yaptığımın.
Zarar yok.
Yok.
Acı yok.
Yok.
E, şurada acı duy acı hissettiniz mi?
Acıyı duydunuz işte acı ne acısı?
Ya buraya gelirken şu bölgem komple kasılıyordu. Buradan böyle bel kısmına. Şimdi o kasılma dahi e, kayboldu diyebilirim yani.
Yok o ikisinin ortasında siz ayağa kalktınız onlar çekti ya o anda ne hissettiniz?
Çok tabii. Sadece boynumda bir e, zorlama, acım, acım oldu.
Az bir acı var.
O ipin acıması haricinde hiçbir şey hissetmedim. Belde falan böyle kasma, öyle bir şey gerginlik vesaire hissetmedim.
Yok. Yok, acıma falan yok. Olmaz.
<laughs> Bilmiyorum inşallah.
Öyle zorluğu şeyi
Hayırlısı olur diyelim.
Evet, aynen öyle.
yok yani bunun.
Evet sevgili takipçilerim.
Normalde normalde ben çek, bel çekmeye çok şeydim hani e, halk halk arasında halk arasında çok
Karşıydınız. Ben de karşıydım.
Hocam, hocam doktorlar da var.
tehlikeli. ileriye dönük işte e,
Hastalarım arasında. Doktor beni Ankara'ya götürdü bel çekmeye, Ankara'yı.
Doktor seni Ankara'ya bel çekmeye götürdü.
Evet, Sinop Devlet Hastanesi başhekimi beni aldı buradan. Anasının babasının belini çekmeye Ankara'ya götürdü beni.
Çok seneler önce.
Evet. Onu 10 sene önce çekmişim anasını çarşambada. Anam anası bul getir bana oğlum bu adamı demiş.
Hocam bugünden itibaren 2-3 gün içerisinde en ufak bir şeyiniz kalmayacak.
Bana.
İnşallah. İnşallah.
Yani normal hayata devam.
İnşallah. Yo, o kasılma tamamen gitti. Ondan kaynaklı ufak böyle hafif bir sızı
O, o işte
O kadar olur.
gibi bir şey var ama kasılma oturamıyordum ben.
o kan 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 e, şimdi o kısılı olan bölge kan hareket edecek normale döneceksiniz.
Arabanın içine rahat oturamıyordum mesela. Oturduğum zaman duramıyordum. Evet. O zaman ben ne diyeyim? e, tav- tavsiye ederim benim gibi benim gibi böyle
Çok hastalarım inanamıyor buna.
Ben de ben de çok böyle karşıydım bel çekmeye
Acaba hokus pokus mu yaptı diye
Evet aynen öyle.
falan bir şeylere çok
inanamıyor.
Benim gibi böyle hastalığa düçar olanlar e, en azından bir görüşsünler derim yani.
karşıydım.
Şifa.
Ben tavsiye ederim şu anda çünkü ben kendim çok tamamen karşıydım. Hatta buraya gelirken dedim ki çekme mi oluyor masaj mı?
Ha.
Ee, abi bak zaten ben
Masaja ben karşı değildim ama çekmeye ben de.
Makas, makas zor işte.
de bak bak şimdi ben buraya e, masaj diye geldim.
Masaj ha.
Masaj diye geldim. Masaj yapılıyor dediler. Hatta çekme olsaydı ben zaten
Ha.
Şimdi
geri adım atardım. Anlatabildim mi? Şimdi geldik bir şekilde işin içine girdik.
Evet.
Hacı amcam Allah razı olsun. Bize bir güven verdi. O güvenle yattım ben buraya. Allah razı olsun. İnşallah e, devamı da iyi olur diyelim.
bu bel fıtığı rahatsızlığı olan kişilere bu beline masaj e, yapıldığı esnada iyi geliyor ama soğuduktan sonra sancı ağrı daha da çoğalıyor.
İnşallah. İyi geldi.
Yani bel fıtığı belde kısılı bölge varsa masaj iyi gelmiyor. Daha fazla zarar veriyor masaj.
Bir tanesi diz ağrılarına faydası var mı diye sormuş.
Ne?
Diz ağrılarına.
Yok.
Yok.
Diz, diz ağrısına yok.
Diz ağrısı değil.
Şimdi e, bir, he,
Bel, bel,
Sevinç Deniz Yalçın.
bel, bel ve bel fıtığı.
boyun.
Boyun.
Boyun fıtığı.
Boyun fıtığı.
Ameliyatlık boyun fıtıkları kurtuluyor.
Diz, diz ağrısına şey yok.
Peki hocam. Hocam.
Gerçek bunlar yani.
Hocam. Kaç kişi geliyor ayda sana?
Diz ağrısına da ba- bamya tohumunu bana diyelim. O iyi
Ha,
Çok gelen var mı?
geliyor.
var var.
Evet, bamyanın e, kuru tohumunu
Gece gündüz gelen var.
Evet.
Gece
Gece gündüz gel.
evet onun faydası var diyorlar.
12'de, 2'de, 3'te gelen var sancıdan.
Evet. Ben, ben kullanıyorum. Faydasını gördüm yani.
Ağrısı var geliyor.
Evet, babam da
Bu işlemi
Geliyor, çek.
kullanıyor.
yapıyorsun.
Gördüm.
Evet.
Ne ağrı kalıyor ne sızı.
İnşallah.
Ona sürekli devam.
İnşallah öyle oluyor.
Peki bu e, hocamız şimdi çektirdi ya belini. Bir daha ne zaman çektirecek?
Evet. Bu mu? Ömür boyu çektirmeyecek.
Düzelmesi 10 gün sonra.
İs- Hastalık bu.
Bilemez.
Olabilir, gelebilir tekrar bir de.
10 yıl önce ameliyat olmuş bir de belden.
E, evet olabilir. Şimdi ameliyatsız kurtardı işte işi.
İnşallah. Bakalım hayırlısı.
Evet.
O diz ağrısını soran e, vatandaş da benim aynı şekilde dizimde de ağrı var.
Evet.
E, bamya tohumu, bamyanın kuru tohumu sabah akşam aç karnına
Onu ben de tavsiye edeyim hastalarıma.
5 5 5 tane veyahut da 7 tane teker sayı içiyorum. Aşağı yukarı 2 2 aydır onu kullanıyorum.
12, 13 tane.
Onun rahatlığını da dizimde hissettim şeyi e,
Evet, doğru.
Bam, bamya tohumu.
bana fayda sağladı yani. Hani bamya tohumunun kuru kurusu kuru, kuru tohum yani.
Hmm.
Tohum olarak alacak. Sabah akşam 7, 5, 9 teker sayı aç karnına suyla beraber içsin.
Onda faydasını görecek. Çünkü ben de dizden de aynı şekilde muzdariptim.
Görür. Bir de bamyanın az irisi olanını yapsın yemeğini yesin.
Ama ama diz ağrısı
Onun da faydası var.
Doğru.
Bamya yeme şeyini.
Yüksel amca bayanlardan da gelen oluyor mu?
O erkekten fazla.
Evet.
Evet.
Erkekten fazla.
Bayanlar da gelebilir tabii ki. Burası bir aile ortamı.
Tabii.
Hocam zaten bu diz ağrıları şu şu ağrılar zaten bel fıtığından oluşan bir ağrılar.
Oluşan. Ayağı
Eyvallah.
Şeker alır mısınız?
incelmiş, ayağı kısalmış,
Şeker ben alayım.
Yok siz
topallıyor.
Ayak
Yok
oturun ben
belden
ben rahatım şimdi.
vereceğim.
dolayı.
Belden dolayı ayağı kısalmış, ayağı cansız olmuş.
Ben vereceğim yok ister misiniz diye sordum.
Ayağı şey yapmış. E, kan dolaşımı kestiği için e, ayak e, gücünü kaybetmiş.
Şimdi müdürümüzü de çekiyor muyuz?
Tabii çekeceğiz onun da.
Şeyleri içtikten sonra, şerbetleri
Evet.
Evet
içtikten sonra.
Evet.
çekelim.
Evet. Onları bir içelim.
Evet, canlı yayınımızı burada sonlandırıyoruz efendim.
Çünkü Abdullah Paşa'nın imamın da gelmişti Bori kendisi gördü.
Hı.
Gelmiş yine ben de çektireyim dedi Hüseyin Hoca. Onu da çektik belli.
İyi oldu mu?
Evet.
Namazları tam gaz kıldırıyor şimdi.
Öldürür.
İnşallah.
Evet.
Efendim, eee, tabii ki
Tanı, tanıdınız Abdullah şey Hüseyin Hoca.
tabii ki yurdumuzda her şey mümkün ama, ama burada canlı canlı yayınladık bunu. Hocamızın beli, belini çektiler.
Vatandaş bilmediği için e, diyor ki hani kopar boynumu koparır falan. Alakası yok hiç.
Boyun koparmıyorsunuz.
Ben de onun korkusu vardı yani.
Yok.
Boyumun kopmak, kopmasından ziyade daha e, zarar verici hani ileriye dönük hani diyorlar işte felç kalırsın, yürüyemezsin, daha kötü olursun.
Zarar verici.
Hep bu şekilde halk arasında korkutuluyor. Ama e, işte iyi bilen birisine bunu yaptırmakta fayda var yani.
Tıbben. Evet.
Çünkü bu işi yapabilen, yapan çok var.
Evet.
Piyasada çıktığın zaman e, adım başı bulabilirsin diyebilirim yani.
Hocam Ünye Devlet Hastanesi başhekiminin belini çektim ben.
Peki hocam burada bir soru. Heh.
Dedi ki sen değil dedi onu dedi üç kişi çekse boyuna bir şey yapamaz dedi. Hiç korkma dedi bana.
Peki e, şimdi çekiyorsunuz ya mesela adamın e, adamın kilosuna, cüttesine göre mi fazla çekiyorsunuz?
Tabii ha- farklı tabii tabii tabii.
Farklı değil mi?
Hmm.
Adam küçükse benim gibi onu az çekiyorsun.
E, tabii ki.
Yani yani.
Bunu çok çekebilirsin. Bunun maşallahı var.
Normal. Var. ha.
Evet inşallah bunu da biraz sonra çekeceğiz efendim.
Çekeceğiz.
Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyoruz.